Herkese merhaba. Sınıf yönetimi dersimizin özel gruplar başlıklı konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Önce e, önceki bir önceki videoda neler görmüştük buna değineceğiz ve bugünkü bölümümüze başlayacağız. Kaynaştırma eğitiminden söz ettik. Okul başarısızlığı olan çocuklar ilk grubumuzdu. Dikkat eksikliği ve hiperaktif olan çocuklara ve bunların sınıf yönetimi için bilinmesi gerekenlere değindik. Öğrenme güçlüğü olan çocuklardan söz ettik ve görme engelli çocuklardan söz ederek birinci videoyu tamamlamıştık. Şimdi bu ikinci ve son videomuzda işitme engelli çocuklar, konuşma engelli çocuklar, bedensel engelli çocuklar, uyum ve davranış bozukluğu olan çocuklarla üstün yetenekli çocuklara değineceğiz özel gruplar olarak. Her zaman yaptığım gibi bir önceki videomuzun ekran görüntülerini hızlıca geçiyorum hatırlatmak amacıyla. Kaynaştırma artık okullarımızda izlenen bir politikadır demiştik. Okul başarısızlığı olan çocuklar ve nedenlerine baktık. İkinci grup olarak A D H D'li, dikkat eksikliği olan çocuklar, özellikleri, bunlara karşı biz neler yapabiliriz? Bununla ilgili biraz konuşmuştuk. Öğrenme güçlüğü olan çocuklardan söz ettik. Bunlarla ilgili öğretmenin bilmesi ve yapması gerekenlerden bahsettik. Ve görme engelli çocukları tanımlamaya ve bunlarla ilgili sınıf yönetimi açısından neler yapılabilir bunu konuştuk ve burada birinci videomuzu bitirmiştik. Şimdi bu noktadan itibaren kalan bölümle birlikteyiz. Sırada işitme engelli çocuklar var. İşitme engeli kişinin işitme duyarlılığının gelişim, uyum ve özellikle iletişimdeki görevleri yeterince yerine getirmeyişinden ortaya çıkan bir durum. İşitme ölçümleri odiometre denilen, işit ölçer denilen araçlarla yapılır. Bu yol bireye verilen sesli uyaranların birey tarafından alınıp alınmadığını yine bireyin kendisinin bildirmesine dayanan yoldur. Bu yolla söz konusu öğrencilerin kaç desibellik bir sesi duydukları belirlenebilir. Öğretmen işitme engeli olan öğrencileri en kısa sürede fark edebilir. Aynı görme engelli, konuşma engelli ya da diğer engel gruplarında da özellikle sınıf öğretmenlerinin böyle bir etkileri de var. Daha doğrusu böyle bir rolleri bile var. Yani sınıfta öğrenci belki anne baba fark edememiş olabilir ama ilkokul birde, ikide, üçte bu öğretmenler daha fazla bu kişilerle bulundukları ve karşılaştırabildikleri için normal bireylerle bu engelleri çok daha rahat tespit edebiliyorlar. Yine işitmede bu gruptaki engellerden biri.
İşitme engeli olan öğrenciler öğretmenleri tarafından zamanında fark edilmez ve gereken önlem alınmazsa işitme engeli yanında bir takım uyum problemi de gerçekleştirebilir. Öğretmen işitme engeli olan öğrencileri sınıfta söylenenlerin hepsini kolaylıkla işitebilecek bir yere oturmalı. Genel yaklaşımımız burada da devam ediyor. Yani bir öğrenci engeli neredeyse öğretmen o engelini yok edecek bir şekilde davranıyor sınıf yönetimi açısından. Yani çocuğun işitmesinde bazı sorunlar varsa bunu daha işitilebilir bir alana, ön sıralara doğru oturtuyor. Aynı görmede yaptığı gibi. Sınıfta önemli ve sürekli çalışmalar nerede yapılıyorsa, öğretmen en çok nerede bulunuyorsa öğrenci oraya en yakın ve orayı en iyi görebilecek bir yere oturtularak işitme sorununa kısmen bir çözüm olunabilir. Öğrencinin işitme engelli oluşu öğrencinin bulunmadığı bir günde sınıf arkadaşlarına anlatılmalı. Bakın burası aslında tüm engel grupları için öğretmenlerin yapması gereken bir şey. Çünkü engellilerin normal insanlarla kaynaştırma eğitimindeki sorunlarına bakıldığında en önemli sorun kaynaklarından biri bizim normal diye düşündüğümüz insanlar. Yani bunlar çocuk, birbirleriyle gayet e, iletişim, etkileşim halindeler ve o yaş grubunda henüz daha somut dünyadalar ve çocuklar vahşice birbirleriyle dalga geçebilirler. O çocuğa birçok yönden zarar da verebilirler. Yani sonuçta e, bizim önce normal dediğimiz kişilere engelli olmayı, bunu kişinin tercihi olmadığının, onun işte doğuştan itibaren veya sonradan çeşitli nedenlerle engelli gruba düştüğünü, hepimizin bu engelli adayı olabileceğimizin tek tek anlatılması, belki kitaplardan, belki filmlerden yararlanılması, yani bizim öğretmen olarak ilk yapacağımız sınıfta engelli olmayan diğer öğrencilere yönelik bazı aktarımlar, farkındalıklar sağlamamız lazım. Öğrencileri bu öğrenciye nasıl davranacakları konusunda öğretmen ancak yönlendirebilir. İşitme engeli olan öğrenci her türlü faaliyete katılmalı, kümelere girebilmeli ve bu konuda gereken beceriler ona kazandırılmalı. İşitme engelli öğrenciler küçük sınıflara konulmalı. Özel ders tekrarına küçük sınıflarda daha fazla zaman ayrılabilir. Bu sınıflarda işitme engeli olan öğrenciler adına bir öğrencinin de not alması ve öğrencinin dersi gözleyerek takip etmesi sağlanmalı. Yani öğretmen gözü az görenin gözü, kulağı az duyanın kulağı olabilecek ne varsa aslında bunları yapıyor. Yani o öğrenciye o eksikliği yaşadığı alan neresiyse öğretmen orayı tamamlamaya çalışıyor.
Benzer şekilde yine konuşma engelli öğrenciler de bir başka grubu oluşturuyor. Konuşma kişinin kendisi ve çevresiyle dengeli bir ilişki kurma ve sürdürmesine yarayan geleneksel sembollerin yer aldığı bedensel tepkiye dayanan bir iletişim sistemi. Konuşma engeli konuşmanın akışında, ritminde, tizliğinde, vurgularında, ses birimlerinin çıkarılışında, eklemlenişinde, telaffuzunda ve anlamındaki her türlü bozukluğa verilen isim. Konuşma engellilerinin sınıflandırılması değişik biçimlerde yapılabiliyor. Sese bağlı konuşma engelli, görüntüye bağlı konuşma engeli gibi konuşma engelliler var. Konuşma gelişiminde öğrencilerin en çok taklit etmek istedikleri kişi öğretmendir. Bu nedenle öğretmen iyi konuşan örnek bir kişi olması gerektiğini unutmamalı. Zaten öğretmenlik becerilerinden bir tanesi de bu. Öğretmenin kendi dilini, ana dilini bunu iyi bir şekilde konuşması ve tane tane öğrencilere aktarması da gerekir. Konuşma, konuştukça öğrenilen ve pekiştirilen bir beceridir. Bu nedenle öğrenci konuşmaya istekli hale getirilmeli. Düzgün konuştuğunda bunun öğretmen tarafından fark edilip takdir edildiğini ve her zaman edileceğini öğrenciye hissettirmemiz lazım. Öğretmen sınıf ortamında okuma ve konuşma çalışmalarına zaman ayırmalı. Sınıf dışında da bu çalışmalara devam etmek için öğrenciyi teşvik etmelidir. Öğretmen sınıf içindeki diğer öğrenciler tarafından konuşma engelliliğin alay konusu yapılmamasını sağlamalı ve problemin çözümünde birlikte hareket etmek, hareket etme konusunda görüş birliği oluşturmalıdır. Diğer normal dediğimiz öğrencilerle birlikte. Öğretmen konuşma bozukluğundan dolayı öğrenciye kesinlikle baskı yapmamalı, aşağılamamalı ve daima destekleyici olmalıdır. Yani ideal bir öğretmen için bu cümleyi söylemek bile e, aslında çok ayıptır. Yani tabii ki öğrenciye en ufak bir baskı yapmamak, konuşma sıkıntısı yaşayan öğrenciyi aşağılamamak, böyle bir öğretmenlik şekli zaten olamaz. Ama biz yine de e, tekrarlamış olalım. Öğretmen öğrenciyi aşırı koruyuculuktan da sakındırmalı. Ama ihtiyaçlar konusunda uyanık olmalı. Öğretmen onlardan henüz yapamayacakları bir etkinlik istememeli. Yani çocuğun da bağımsızlığına zarar vermeden sadece eksikliğine destek olarak, olarak devam ettirmeli. Belki de en kolay engelli gruplardan bir tanesi bu bedensel ortopedik engelli çocuklar. Bütün düzeltmelere rağmen iskelet, sinir sistemi, kas ve eklemlerindeki engellerden dolayı normal eğitim öğretim çalışmalarından yararlanamayanlar olarak tanımlanır bunlar. Merkezi sinir sisteminin zedelenmesi sonucu ortaya çıkan bedensel yetersizlikler var. Kas iskelet sisteminin etkilenmesi sonucu ortaya çıkan bedensel yetersizlikler olabilir. Doğuştan olan bedensel yetersizlikler olabilir. Kaza ve diğer hastalıklar sonucu ortaya çıkan bedensel yetersizlikler olabilir. Öğretmen bedensel engelli öğrencinin yetersizliğinin tüm kişiliğinin çok önemli olmayan bir bölümü oluşturduğunu, bu öğrencilerin de ilgileri, istekleri, yapmak istedikleri bulunduğunu normal öğrencilere anlatmalıdır. Diğer engel gruplarında olduğu gibi. Ama bu öğretmenin şansı sadece bunların bedensel bir engeli var. Zihinsel bir engeli yok. Görmeyle, işitmeyle ya da hiperaktiviteyle, öğrenme güçlüğüyle gibi bir engeli olmadığı için diğer çocuklardan tek farkı bedensel engelli. Bu engellini çözecek yaklaşımlar geliştirebilir öğretmen. Bedensel yetersizliği olan ve olmayan öğrencileri birbirine karşı anlayışlı olmaları gerektiğini zaman zaman vurgulamalı ve öğrencilere şu gerçeği hissettirmelidir. Her yetişkin insan, her normal dediğimiz insan bir engelli adayıdır. Günün birinde Allah korusun hastalık geçirebiliriz, kaza geçirebiliriz. Biz de o tekerlekli sandalyedekilerden biri olabiliriz ömrümüzün sonuna kadar. Bu ihtimal her zaman herkes için var. Dolayısıyla onlar da insanlığın bir parçası. Onları da biz engelleriyle kabul edip ona göre bir yeni hayat kurgulamak durumundayız. Hem okulda hem okul dışında. Öğretmen öğretim materyallerini bu çocukların özelliklerine olduğu kadar öğrenme güçlüklerinin özelliğine de uyarlamalı. Öğretmen anlayışlı davranarak bedensel engeli bulunan öğrencilerin çoğunun da normal öğrenciler gibi kendilerine verilen görevleri başarılı bir şekilde yerine getirebileceklerine inanmalıdır. Öğretmen bedensel engeli bulunan öğrencilerin kısmen de olsa onları katılabilecekleri faaliyetler dışında bırakmamalı. Eğer öğretmen sınıf faaliyetlerini engelli öğrencinin de işe yarayabileceği ve olup bitenlere kendi çapında katılabileceği bir şekilde düzenleyebilirse, öğrenciler engelli arkadaşlarının karşısında ne büyük bir huzursuzluk duyacaklar ne de gereğinden fazla ona merhamet gösterip durmadan yardımına koşacaklardır. Evet, bir başka grubumuz uyum ve davranış bozukluğu olan çocuklar. Uyum, bireyin sahip olduğu özellikler ile çevresinden gelen uyaranlara karşı istenilen davranışları gösterebilmesidir. Yani beklendiği gibi davranma. Yani bu durumda böyle davranır. Üç aşağı beş yukarı. Şu durumda da şöyle davranılır. Uyum dediğimiz bu. Kişinin özelliğiyle bulunduğu ortamda ondan beklenen davranışı sergilemesi. Uyumsuzluk ise bireyin taşıdığı özelliklerin kendi benliğiyle çevresindeki uyaranlara karşı istenilen davranışları göstermemesi. Yani beklenen davranış çıkmıyor bu bireyden. Uyumsuz çocuk ise kendi benliği ve çevresiyle dengeli ilişki kuramayan, bu ilişkiyi sürdüremeyen, bu nedenle gelişimleri engellenen, çevresindeki uyaranlara gerekli davranışı gösteremeyen kişilerdir. Sabır ve sebat, uyum bozukluğu olan öğrencilerle çalışan öğretmenin sahip olması gereken kişilik özelliklerinin başında yer almalı. Öğrencilerle sevgi ve güvene dayalı bir ilişki kurmuş olmalı. Öğretim aktivitelerini ve materyallerini öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına uygun, etkili ve yaratıcı olmalarını sağlayacak şekilde düzenlemelidir öğretmen.
Öğrencilerin ruhsal gelişimini olumsuz yönde etkileyen öğrencilere değer vermeme, onları horlama, haksız yere eleştirme, başkalarıyla karşılaştırma, alay etme, notu baskı aracı olarak kullanma gibi davranışlardan kesinlikle kaçınmalıdır. Öğrencilerle ilk ilişkilerinde onlardan beklediği davranışları belirlemelidir. Öğrencilerin uygun davranışlarını pekiştirmeli, olumsuz davranışları bazen görmezden gelmelidir belli bir yere kadar. Olumsuz davranışlarına neden olan çevre koşullarını iyi bilmeli, uygun sosyal ortamlar oluşturarak öğrencilerin uygun olmayan davranışlarının giderilmesine çalışmalı. Öğrencilerin uygunsuz davranışları için anne baba ile sürekli iletişim içinde olmalı, gerektiğinde uzman görüşüne başvurmalı ve işbirliği yoluna gitmelidir. Ve geldik son grubumuza. Son grubumuz diğer tüm gruplardan farklı olarak üstün yetenekli çocuklar. Bunları da özel grupların içine alıyoruz. Tamam, bunların fazlalığı var, eksikliği yok ama bu da tabii özel bir grup olmalarını gerektiriyor. Zeka ölçümleri ölçüt veya dayanak alınarak yapılan sınıflamada zeka bölümleri yüz otuz ve daha yüksek olan çocuklara üstün yetenekli ya da zekalı çocuk olarak kabul ederiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nca şu iki tanım yapılır. Üstün zekalı çocuklar zeka bölümü çeşitli ölçeklerde sürekli olarak yüz otuz ve daha yukarı çıkıyorsa üstün zekalı. Üstün yetenekli ise yüz on veya daha yukarı olup, yani yüz on ile yüz otuz aralığında olursa özel yetenekli, yüz otuz ve yukarı olursa üstün zekalı diyoruz. Şimdi bu da tabii sorunlu olabiliyor. Normal sınıflarda eğitilmek durumunda kalındığı zaman öğrencinin üstün yeteneği ve hızlı gelişmesi dikkate alınarak eğitimde hızlandırma ve zenginleştirme düzenlemeleri yapılabilir. Hızlandırma dediğimiz şey çocuğun üstün yeteneği ve hızlı gelişmesi dikkate alınarak onun yaşıtlarından önce eğitime, okula ve sınıfa alınmasına ve sınıflarını daha erken geçmesine dayalı bir uygulamadır. Yani herkes o yaşıtları birinci sınıfa giderken bu üçüncü sınıfta, yaşıtları altıya giderken bu liseye gidiyor gibi atlayarak, hızlandırarak eğitimini devam ettirmesi, ilk öğretimden üniversiteye kadar her düzeydeki uygulamayı kapsayabilir. Yani çocuk on beş yaşında üniversite mezunu bile olabilir. Örnekleri dünyada aslında görebiliyoruz her ülke için. Zenginleştirme uygulaması ise üstün yetenekli öğrencilerin kendi yaşıtları arasında ve normal sınıflarda tutularak çalışmalarını normale göre daha zengin hale getirme yoluyla alınan önlemlere denir. Zenginleştirme yatay ve dikey olarak yapılabilir. Normal sınıflarda yedi ders varsa üstün yetenekli öğrenci için bir iki ders daha eklenir ve buna yatay zenginleştirme denilir. Önemli olan etkinliklerin türünü çoğaltmak.
Dikey zenginleştirme ise ders ve etkinlik sayısı aynı kalır fakat üstün yetenekli öğrenci normallerin işlediği konuda daha derinliğine çalışma yapar. Yani hızlandırma biraz eğitim kurumunu ilgilendirirken zenginleştirme sınıf yönetimi açısından öğretmeni daha çok ilgilendirir. Öğretmen burada özellikle dikey zenginleştirmede yapabileceği şeyler vardır. Evet, özel gruplar başlıklı dersimizin ikinci videosunu da böylelikle tamamlamış oluyoruz. Son bir konumuz daha kalacak. Sorun davranışlar başlıklı sınıf yönetimi dersimizde o bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.